Ey, meydan kız görsün aman. Meydan kız görsün.
İki geri. Günaydın.
Hello.
Heyecanlı mısınız?
Evet, ben Kayseri turuna başlıyoruz artık.
Evet.
Bugün sadece sizleri turluyoruz.
Doya doya Anadolu.
Ay kanka burası 8, burası 10.
Ben hiçbir şeye basmadım.
8, 8.
Kanka.
Bakmadım oraya.
Okumaz benim. <laughs> Soğanlı menemen kokuyor bu arada.
Ispanaklı gözleme kokuyor.
Ben çok açım bu arada.
Ben de. Evet arkadaşlar girdik. Burası Gubate.
Ya bence güzel bu arada büyük. Ferah ve sıcak.
Evet, sıcak bu arada.
Şimdi bu video Gubate sponsorladı. Şimdi ben bunu sizlere tanıtayım. Bu üçgen olan Gubate. İçinde patates var. Tahinli patates. Börek gibi aslında. Böreğe benziyor birazcık. Bunlar her gün taze pişiriyorlar. Bu da halvane, boş olan.
Açma gibi.
Evet, açma gibi. Üstünde de şey var, haşhaş var. Ben size servis yapayım. Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ağzım suyu aktı. <laughs> Şey değil mi? Bir düğündeki.
<laughs>
Tam yiyecekken ben...
Pişi mi?
Bu pişi aynen ama biz lokum diyoruz. Atom, nar suyu ve portakal suyu.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel tadı.
Etli hiçbir şey yok benim yüzümden mi?
Şöyle yapayım o zaman bari.
Evet. Babam geçen şeyde çekmedim diye biraz üzülmüştü. <laughs>
Gubate halvane, Gubate patatesli Çerkez böreğimiz. Halvane yine sütlü açma tarzında Çerkez hamur işlerimizden bir tanesi. Masamızın yıldızı geldi. Velibah gözleme tarzında yapılır. Patateslidir. Patates sonradan ilave edilmez. Beraber açılır hamurla. Sacda pişirir ve üzeri tereyağlıdır. Çok lezzetlidir. Mutlaka deneyin. Koşapka bizim Çerkez yumurtalarımızdan bir tanesi. Özellikle peynir ve kaymakla yapılıyor. Karadeniz'in mıhlamasını andırır ama lezzet olarak biraz daha hafif.
Mıhlama gibi.
Bunlar tereyağı ve şeyi çok kullanıyorlar. Kaşar peynirini çok kullanıyorlar. Biz onları çok fazla kullanmıyoruz. Zeytinlerimiz Ege'den hepsi bahçeden direkt geliyor. Reçellerin hepsini kendimiz burada yapıyoruz. Yine kendi ürünümüz burada yapıyoruz. Balımız Pınarbaşı'ndan, patatesimiz kendi tarlamızdan. Sağ olsun eniştemiz dikiyor. Bayağı bir patates tüketimimiz oluyor bizim burada. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun gerçekten.
Teşekkür ederiz. Her şey çok iyi.
Teşekkür ederiz babacığım.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar Sena mahvoldu.
Sena ne kadar övdüyse ben de o kadar devam ediyorum.
Arkadaşlar gruptaki midesi küçük olarak ilan edilen benim ama aralarında en kilolu da benim. Bunun hakkında yorum yapın rica ederim.
Bakın kilo, mide küçüklüğü veya büyüklüğü kiloyla causation değil. Sevgili izleyiciler, gastronomi şehri Kayseri'deyiz bugün. Kayseri'de Gubate restoranta geldik. Bugün bol bol gezeceğiz. Hem tarihi hem kültürel bir gezi olacak. Hem de bol bol yiyeceğiz. Biraz önce de söylediğim gibi bir gastronomi şehri ve çok zengin bir yemek kültürü var.
Aman ey, meydan kız görsün aman.
Meydan kız görsün aman.
Evet arkadaşlar geldik. İlk durağımız Gevher Nesibe Hastanesi. Gevher Nesibe 2. Kılıç Arslan'ın kızı. Aslında Kayseri şöyle Danişmentler ve Selçuklular zamanında daha çok yerleşim yeri olduğu için bu şekilde hani Osmanlı'dan kalan çok bir şey yok. Selçuklu zamanından kalan çok fazla şey var. Bu da onlardan biri. Gevher Nesibe de 2. Kılıç Arslan'ın kızı. O vefat ettikten sonra burayı şifahane olarak açıyorlar. Burası hastane hem de tıp okulu. Öğrenciler hastalar üzerinde şey. Klasik bir Selçuklu girizgahı diyebiliriz. Hallelujah.
Biraz daha
Türevinde şey var. Ortası açık. Bu işte gene Selçuk. Peki bunlar bence olmuş mu Allah aşkına? Metalden ve modern hani ne kadar uyumlu buraya. Kilitli. Burası göründüğü üzere böyle gömme adetlerini anlatıyor burada. Selçuklu'da yapılan kümbetler de gene eski Türk geleneğini sürdürüyor. Çünkü burada aynı zamanda kuşlar falan uçuyor.
Hiçbir merdivene gerek var mı?
Evet, çok şey. Gevher Nesibe Sultan. Fark ettiyseniz gene şey çok fazla. Çini, seramik. Ben deyim tarihçi falan. Böyle uzun bir koridor ve buradan başka bir tarafa çıkıyoruz. Yani klasik Selçuklu mimarisi.
Kına bile baş ağrısına iyi geliyormuş. Biz
Ben baş ağrısı sorunu yaşamıyorum.
yaşıyorsun.
Tabii canım, gir gir. Ne olacak? Kullanılıyor sanki. Uhu.
Çok sıcak, yavaş. Yavaş. Şu an verdiği şey hamamla girilmesi dalga geçti ya.
Antikalarla oynadı.
Sen beni gerçekten yıkadın sanki böyle.
Hakaret etti. Stereotip. Kese kadını.
Gerçekten.
Burası bir hamam. Biraz önce yıkandık.
Evet.
Osmanlı döneminde ama muhtemelen Selçuklu. Ay! Ay!
Evet, burası Kurşunlu Camii. Mimar Sinan'ın yaptığı. Mimar Sinan Kayseri'li bu arada. İstanbul'daki eserlerinden daha mütevazi bir cami bu.
Bence çok güzeldi. Küçüktü ama mimarisi ve sanatı, yani işlemesi çok güzeldi.
Evet, küçük.
Renkleri falan.
Evet.
Sonuçta camiler, kiliseler de bir müze. O yüzden gezmekte çekinmeyin. Bazı algılar, eğer inancınız varsa tabii gidin ama aynı zamanda birer müze. Sonuçta hepsi bir kültür barındırıyor. Kilise, cami, sinagog.
Cami de güzel duruyor.
Arkadaşlar burası Sahabiye Medresesi. Kapısı bu şekilde ama iç tarafında kitapçılar var. Yani iç tarafı müze falan değil. Şu an hala kültür yolumuza devam ediyoruz.
Zaten kültür gezisi.
Doya doya Anadolu.
Bir tık sıkıldık.
Olmadım ya.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben sıkılmadım. Merakla bakıyorum çünkü etrafa.
Şehitler için yapılan anıt bu.
Neden sadece bir kar var?
Doğru hatırlıyorsam. Orta yerinde bir kale var.
Sürekli koymaları bir tık saçma değil mi ya?
Arkamda bulunan cami Bürüngüz Camii. Ama normal bir cami yani. Herhangi bir tarihi bir önemi yok. <laughs> Otelin önünde mi çekeceğiz? İşte Saat Kulesi ve Atatürk heykeli.
Neler gösterdin değil mi? Ta 1300'lerden kalma eserler.
Hiçbirine A demedim.
Aa, Kayseri Spor diyor.
<laughs>
Burası Saat Kulesi. Abdülhamit döneminde bütün büyük şehirleri... Bu heykel Atatürk'ün Kayseri'ye girişini anlatıyor. Bir de bildiğiniz gibi işte dedin sen de. Ankara'dan Kayseri'ye taşınma olayı oluyor meclisin. Bundan niye vazgeçiliyor? Şu yüzden Ankara İstanbul'a daha yakın olduğu için, İstanbul'da eski başkent olduğu için, her yere ulaşım daha kolay olduğu için Ankara'yı seçiyorlar. Kayseri'de de şöyle bir şey oluyor. Atatürk buraya geldiğinde insanlar onu çok neşeli ve böyle coşkulu karşılıyorlar. Ve diyorlar ki hani karşılaştığı coşkudan dolayı. Teşekkürler. <laughs> Allah Allah, yaşadığı coşkudan dolayı anlıyor ki Kurtuluş Savaşı ruhu Anadolu'nun en ortasına kadar yetişmiş ve tutmuş yani. Hayatta kalmış.
Kanka.
Kale hakkında da birkaç naçizane bilgi vereyim. Kayseri Kalesi Bizans ve Roma zamanında, yani Roma ve Bizans zamanında yapılıyor.
Ön çekmesi bekliyorum.
Step on up to this. Step on up to this. Step on up to this crazy love.
Bir dakika yavaş.
Step on up to this.
Evet arkadaşlar, burası benim lisemdi. Lisemin önünden geçtik. Lisem çok değişmemiş. Sadece Atatürk büstü yapılmış yeni at üstünde. Onun dışında bir şey değişmemiş yani. Benim 4 senem burada geçti. Evet, burası Meryem Ana Kilisesi. Ama kütüphane içi. Kayseri Lisesi 1921 senesinde Kurtuluş Savaşı var ve bütün öğrenciler Kurtuluş Savaşı'na gidiyor. Bütün öğrenciler Kurtuluş Savaşı'na gittiği için 1921 senesinde öğrenci mezun edemiyor ve deftere şey yazılıyor. Bu sene mezun verilmemiştir. Çünkü bütün öğrenciler savaşa gidiyorlar ve şehit oluyorlar maalesef. Yaman Dede Kilisesi'nin olduğu yere geldik. Eski Rum evleri var burada yine.
He.
Önce tek çek.
He, getir onu. İyi tamam, onu da hallet. Tamam, ben akşam bırak. He, çek baba. He. Dur abla. Sobada çıkıyor mu çay, soba çıkıyor mu? Yapacağız yapacağız. Şuradan çek. Ben kitap buraya mı Aslında iyisin. Otur, otur.
Teşekkür ederim.
Soba da
Lara gel sen. Evet çıkmışım, güzel çıkmışım.
Yılmaz amcanız, Yılmaz amcanız.
Sizi de çekelim mi?
Evet, size çekebilir misiniz?
Çek. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne satayım size, sabun satayım mı? Bu
Serpil de gel
bilgiyi alın, aktarın.
aman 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 ey, düşmanlar
Satışını yapanlar. Bizim
Romantizm.
Romantizm hastalıkları anladım.
<laughs>
Artık başımıza geldi.
Konuştum artık. Ay. Şey desem ya şimdi bu ne oluyor?
Ben artık paparazilerden kaçmak için.
Meydan kız görsün aman. Serpil de gel aman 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 ey, düşmanlar ölsün aman.